Hayır ısırmaz kızım.
Arkadaşlar merhaba.
Isırmaz ısırmaz ısırmaz. Isırmaz.
Azra merhaba de.
Hı.
Merhaba arkadaşlar.
Ha, abi şuna baksana boynuza.
Çok tatlılar değil mi?
<laughs> Baba. Baba sevebilir miyim?
Ay bayıldım, bembeyazlar.
Sevebilirsin. Boynuzlarına bak. Boynuz olanlara.
Baba seveyim mi?
O da boynuzlu.
Sevebilirsin kızım.
Ne kadar çoklar.
Gel sen gel yanıma gel.
Hadi gel.
Yanıma gel. Yanıma gel.
Gel gel ileri, biraz daha ileri.
Hı.
Şuna bakın.
Kızım şimdi acıkmışlar sanırım. Baksana bir şeyler istiyorum.
Heh. Çok tatlılar.
Bu annesi mi şu?
Bisküvi vardı, versene.
Şu an yere yetişebiliyor mu? Korkuyorum ben de acıktım minnacık.
Yanda yanda.
Şu, şu ay, baba.
Bakayım hele yiyecek mi?
Şu ay, baba.
Azra versin Azra.
Baba şu ay yere yetişebiliyor mu?
Azra versin.
Şu ağzına geçirdi.
Azra gel. Bisküviyi ver bakalım Azra. Yaklaştır yaklaştır.
Korkma korkma korkma.
Baban versin. Isırmaz annem. Ay ya, hepsi geldi. Azra at bisküvi içeriye. Ay canlarım ya. Ay bunlar açlar Mahmut.
Ha bu açlıktan hayvancağızlar ne yapıyor? De ama bisküvi iyi mi kötü mü olur ya? Atıyorum ama.
Evet. Bir şey olmaz ya, bence atalım.
Hadi işte al da yesin.
Şuna bak, hemen nasıl öne geldi bu bu. Azra.
At.
Azra bunlar bizi yerler.
Pirana gibi. Vallahi. Allah pirana sürüsü gibi. <laughs> Sen de mi acıktın? Sen de al. Sen de saldır.
Hadi bay bay.
Dikkat et dikkat et zaten. Hadi gel gidiyoruz kızım gel.
Hadi gel.
Gel babacığım. Yiyecek mi tatlım?
Azra bak ne var orada?
Boğa mı? Boğa sevgi bak altın boğa.
Bilmiyorum.
Sevgi Ayaz'ın şapkası sende mi?
Evet.
Ha.
Boğalar. İnekler falan. İnek değil pardon. Ya bunlar çok tatlılar ya.
Yemekleri sayılıyor hayvancağızları.
Evet. Niye bunlar bu kadar açlar ya? Niye beslemiyorlar? Ya şunun güzelliğine ya. Ne kadar zarifsin. Ne kadar güzelsin.
Aslında kafam hayvan götü.
Bayağı da alıyormuş ya içine. Kalabalıkmış.
Tabii. Aslında sadece iki gözlü bak.
Çok güzeller.
Hem zaten yüksek.
Bakın.
Yırtıcı kuşlara geldik arkadaşlar.
Evet, kartal arayacağız. Gel.
Şurada bir tanesi kapıda.
Bak. Şu kızım.
Bakın.
Bak. Şu bir kartal.
Burada bir tane.
Nasıl?
Bak bakayım küçük mü orada görüyor musun?
Mısır akbabası,
Beşiktaş kartalı mı?
Evet.
büyük orman kartalı.
Öyle mi?
Bacaklarına bak sen.
Pençelerini şöyle yapsın.
O bacak ayak kanatlarını açsın var ya.
Sevelim mi?
Kartal sevilir mi kızım?
Şu ileride de var. Taşın üzerinde.
O var ya, yırtıcı bir kuş, yırtıcı.
Ay.
Yani evet.
Şuna bakın, oturmuş bir de poz veriyor.
Gel.
Vallahi kara kara bakıyor. <laughs>
Gel bakalım.
Bu, bu, bu Beşiktaşlı değil.
O, o Beşiktaşlı değil mi?
Değil.
Öyle mi?
Bir tane yukarıda var, çok büyük.
Hadi gel o zaman.
Bak şu ileride.
Hadi gel. Hadi gidip o zaman büyük büyük Beşiktaşlı kartal bulalım gel.
Hadi bir çıkalım. Ay Azra. Hadi koş gel Azra. Azra gel. Azra şuna bak. Akbaba, akbaba. Azra. Azra bunlar bizi yerler. <laughs> Şuna bakar mısın ne kadar büyük.
Bunlar bunlar daha çok akbaba gibi ya.
Akbaba zaten, bakar mısın?
Evet.
<gasps> Çok büyük.
Alo.
Gerçekten korktum yani.
Aleykümselam kardeşim.
Şuna bak, beyaz. Bak bak bak.
Vallahi iyi, ne yapayım? Aa şu anda aa şu anda sizin için ataları ziyaret ediyor diyeceğim de şimdi ayıp olacak.
Bak bak. Hii, nasıl bakıyor yan yan. Gerçekten korktum.
Ata
İyi ki kafes arkasındasınız. Yani şu an iyi ki demezdim ama iyi ki diyorum. <laughs> Çoklar, bayağı çoklar.
Vallahi bana baksana. Aa şu anda, aa şu anda şeyin önüne geldik.
Ay şunun duruşuna bakın. Biraz yakınlaştırmak istiyorum. Duruşa bakar mısınız?
Bir, bir, bir uçsun da gör, görelim değil mi?
Ay. Kanatlarının üstüne oturmuş sanki, değil mi? Evet annem, fok evi yazıyor ileride.
Fok fok baba.
Hadi gel.
Fok. Fokları göreceğim.
Tamam. Dur birazdan geçeriz oraya. Bekleyelim. Yine bir fotoğraf çekme yeri bulduk. Nerede bakalım Azra, görebilecek misiniz? Aha ben gördüm. Çektim anneciğim. Hadi başka yere geç. Bu biraz eskimiş. Diğerleri yeniydi. Aha. Evet başkasına geç anneciğim. Heh. Arkadaşlar nasıl yorulduk. Çok yorulduk. Neredesin Azra? Dikkatli ol. Evet ellerini görüyorum Azra'nın. Aha bir Azra gördüm sanki. Ay çok güzel yerdesin. Hadi gidiyoruz. Hadi. Hadi gidiyoruz. Efendim anneciğim.
Şu, şu yukarıda da var ama.
Aha Kerem Ayaz. Sen de bak anneciğim.
Sevgi.
Tamam sen de bak hadi.
Ben size diyorum ki ne yapıyorsunuz diyor.
Mantarları ziyaret ediyor.
Hoppala. Evet. Nerelere giriyoruz? Ah.
Fil.
Bakın.
Bunlar boş yani, biliyor musun? He? Babacım sadece bunlar şeyleri. Elleri sadece, içleri boş bunların. Sadece bunlar tavşan, ceylan, kanguru. Burada fotoğrafını çekiyorum yani. Şurada ne? Bana bak. Bak. Gel. Bıraksana Mustafa. Mustafa bırak bırak. Tamam tamam. Ya sen niye gidiyorsun? Sen de sen de geç sen de.